Sabah altılarda başlayan uçak yolculuğumuz iki saat kadar sürdü ve sekiz civarı Riga Havaalanı'na vardık. Bir önceki seyahat hazırlığı vlogunu da gördüyseniz eğer sadece bir saat kadar uyuyup uçağa bindik. Eskisi kadar genç olmadığımı fark ettim bu yolculukta çünkü aşırı yorgun ve uykusuz hissediyorum şu an. Vardığımızda ilk iş havaalanından şehre giden otobüs biletini aldık. Yolculuk otuz dakika kadar kısa bir mesafeydi. Aşırı uykusuz olmamıza rağmen maalesef Airbnb'ye giriş saatimiz on ikilerde olduğu için bir üç dört <laughs> saat oyalanmamız gerekiyor. Elimizde valizlerle açılmış restoran var mı diye bayağı bir dolaştıktan sonra sonunda açık bir yer bulup anında kendimizi oraya attık.
Şerefe.
Riga'daki ilk yemeğimiz. İlk önce iki tane çorba denedik. Biri domates, biri balık çorbası gibi bir şeydi. Çok güzeldi. Bu da böyle daha geleneksel bir çorba. İçinde soğan galiba, patates, sucuk tarzında <laughs> şeyler var.
Sucuk.
Ama güzel tadı bayağı. Bu da normal bir et yemeği. Ayrıca lütfen sokakta yürürken denk geldiğimiz şeye bakın. Letonya'da çocukların başına bir şey gelmesin, kaçmasınlar diye öğretmenleri <laughs> halatla ellerinden çocukları birbirine bağlamış ve o halatı tutarak <laughs> gezdiriyorlar çocukları. Bu videoyu kaç kere izleyip güldüğümü gerçekten hatırlamıyorum. Riga'daki Airbnb'mizdeyiz şu an. Sabahın saat sekizinde falan vardığımız ve Airbnb'ye giriş bire ikiye kadar olmadığı için restoranlarda falan birazcık dışarıda takıldık. Aşırı yorgunduk. Gece resmen hiç uyumadık. Neredeyse böyle bir, bir saat falan uyuduk. O yüzden böyle yemek yerken artık restoranda gözlerimiz falan kapanıyordu. Neyse ki kadın Airbnb'ye girişi biraz da erkene çekti ve eve daha erken girebildik on birde falan yemek yedikten sonra ama resmen bayılmışız. Yani yüzümden belli oluyordur zaten. Girdik eve ve saatlerce uyuduk. Yani saat şu an üçe falan geliyor. Biraz dışarı çıkmak için geç oldu ama olsun. Gece uzun, karanlık da olsa beraber keşfedeceğiz Riga'yı. Hazır mıyız?
Merhaba.
Airbnb turumuza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi stüdyo şeklinde ama bayağı geniş, alanı çok büyük ve evin böyle aşırı eski detayları var. Burada bizim eşyalarımız. <laughs> Böyle koca koca eski Sovyetlerden kalma sandıklar. Efendime söyleyeyim böyle antika dolaplar. Bazı eşyalarımızı yerleştirdiğimiz. D V D var. <laughs> C D takıp izlenilen, bayağıdır görmemiştim böyle bir şey ve televizyon gördüğünüz gibi aslında böyle eski zamanlardaki, yani ne bileyim benim çocukluğumda falan evlerde olan tip şeyler var. Burada bir penceremiz <laughs> var. Güzel manzara.
Dikkat et.
Neyse ben ona çok dokunmuyorum. <laughs> Çok güzel bir manzaramız var. Burada kedili bir çatı ve
Close, close.
<laughs> doğru.
Çok soğuk.
Soğuk aşırı ve ev sahibine buna bahsetmiştim zaten. Kaloriferle ilgili bir şey sorduğumuzda bize şey dedi. E, dışarıda hava şu anda çok iyi olduğu için mevsim normallerine göre kaloriferler pek yanmıyor dedi. Yani bir tık sıcaklık var ama gerçekten hani evin içi soğuk. Ama neyse ki yatağımız aşırı konforlu. Hani böyle babaannelerin, anneannelerin evinde aşırı yo- ağır yorganlar olur ya, o yorganlardan iki tane var. O yüzden hiç üşümüyoruz. Mükemmel. Koltuklarımız da gördüğünüz gibi böyle eski görünümlü. Zaten çok kullanmıyoruz. Ve mutfağa geçebiliriz. Burada küçük bir masamız var ama biz zaten iki gün kaldığımız için hiç evde yemeyelim dedik. Yani sürekli dışarı çıkıp bir şeyler deniyoruz. İster misin?
Mm-hmm.
Son kısmı da banyomuz. Burada bizim eşyalarımız, benim makyaj malzemelerim dışında küçük bir lavabomuz. Şöyle küçük bir yerimiz var. Burada e, saç kurutma makinesi var ve bu kadar.
It's not so much, but there is one çok güzel bar. Bye.
Bye. Sonunda şehri keşfetmeye çıktık. Riga zaten çok küçük bir şehir olduğu için yürüyerek tüm Old Town kısmını gezeceğiz. Yalnız burada hava çok çabuk kararıyor. O yüzden gündüz gözüyle görebilmek için biraz acele etmemiz lazım. Ama ilk izlenim olarak Riga küçük, her ihtiyacınız olan şeyi bulabileceğiniz, sessiz, sakin ve temiz bir şehir gibi geldi bana.
Sokağın her köşesinde böyle gerçekten güzel bir yapı var. Ben çok beğendim. Çok böyle sessiz sakin ama yapıları vesaire çok güzel. Yani beklediğimden daha güzel yermiş. Tombiş. Bu Üç Kardeşler binalarının internette hemen hemen her yerde şehrin en eski yapıları olduğu ve bu yüzden çok önemli eserler olduğu yazıyor. Ama maalesef acı gerçeği Rigalılardan öğrendik. Meğer bu binalar da bombalardan çok fazla zarar görüyor. O yüzden bu binaların onarılması için çok başarılı mimarlar buluyorlar. Bu mimarlar da binaları içini dışını düzenleyip aşırı eski bir hava veriyorlar. Küçük pencereler, binaların renkleri, hatta en sağdaki binayı bilerek yamuk bile yapıyorlar. Ee, bu hikayeyi <laughs> öğrendikten sonra kendimi aşırı kandırılmış hissediyorum. Kardeşler en eski binaların önünde fotoğraf çektirirken telefonu sabit bir yere koyduk. <laughs> Ve poz vermek için binaların önüne geçtik. O sırada bir tane adam geçiyordu. Biz de herhalde adam geçer gider bize fotoğraf için yer verir falan diye beklerken adam bir anda <laughs> gelip arkamıza dikildi. Önünde durmamıza rağmen kafasını çıkardı falan. Gösteririm zaten fotoğrafları. İlginç mizah anlayışları var gerçekten.
Gençler, bu uh, how is sound?
Ses.
Ses. Ama o zaman biz record ama dur.
<laughs> Teşekkürler.
Would you like one beer, girl?
Okay.
Mesela
You were convinced so fast. Az önce oturup bira içecektik, Belçika birası, ama o kadar az ışığımız var ki o ışığı akşam kullanmaya, yani birayı akşam içelim dedik ki şu anda ışığımızı kullanalım, birazcık dışarıyı görelim.
çok sıcak. Çok sıcak.
Soğuk.
Soğuk, çok soğuk. Çünkü biz Mediterranean, no. Deniz, e, Akdeniz, biz Akdeniz, e, Akdenizler o zaman çok çok sıcak.
Akdeniz insanı. <laughs>
Sıcak.
What is Boşak?
Ve şu anda Bazilika'nın kulesine çıktık.
So this is the central market and it's so famous. We will go now.
Yeah. Central Market kocaman dört binalar şeklinde bir yapı. Her binasında farklı ürünler satılıyor. Deniz ürünleri, kıyafet, hediyelik eşyalar ve oturup yöresel şeyler yiyip içebileceğiniz yerler. Burada da gördüğünüz gibi helva, lokum, cevizli sucuk.
How do you feel today, Beste?
<laughs> Hiç soğuk değil.
Nerede, nerede Beste?
Altımda sekiz kat da asla yok. Hava çok güzel. Bedava tura katılmaya gidiyoruz ama hani böyle şehir gezdiriyorlar ve siz de sadece bahşiş veriyorsunuz. Çünkü gezdiğimiz yerleri daha detaylı ve tarihini öğrenerek gezeceğiz yani. Her free tour çok iyi olmuyor tabii ki de ama bu seferki muhteşemdi. Koşturmaktan video çekemedim hiç. Rehber hiç sıkmadan bol esprili bir şekilde şehirle ilgili bayağı ilginç şeyler öğretti bize. Gördüğünüz her şeyin hikayesini öğrendiğinizde çok daha anlamlı oluyor. O yüzden gezerken kesinlikle free tour'a katılmanızı öneririm. Zaten adı üstünde ücretsiz turlar. Yalnızca turunuz bittiğinde rehbere gönlünüzden ne koparsa bahşiş bırakıyorsunuz. Şimdi evden çıktık ve bu markete gidiyoruz yine. Pazar gibi olan kapalı markete gidiyoruz. Orayı birazcık da gündüz gözüyle görmüş oluruz. Hem de birazcık lokal yiyecekler deneriz.
Markete geldik şu anda. Buranın yapıları bayağı yüksek. Almanların zamanında. Zeppelinler içeride tutulduğu için bu kadar büyük inşa edilmişler. Ve daha sonrasında burayı markete çevirmişler. Yiyecek kısmı var, giyim kısmı var. Böyle sadece kocaman bir balık kısmı var. Bayağı güzel yapmışlar. Birazcık size buranın yemeklerinden bahsedeyim. Yani Doğu Avrupa'nın yemekleri zaten genelde böyle oluyor. Ee, genelde böyle kök sebzelerden yapılmış yiyecekler. Ne denir ona ya? Turp mu? Beetroot in Turkish, como se llama?
Kind of pancar.
Pancar. It's true pancar. <laughs>
Ben Türk daha.
Teşekkürler. Ben daha Türk.
Ben daha Türk.
Böyle soğuk pancar çorbası yapıyorlar. Sonra içinde böyle soğanlı patatesli olan çorbalar var. Genelde börek tarzında e, yiyecekler var. İçine böyle et falan doldurmuşlar. Onun dışında çok da bir mutfakları yok. Böyle köprü altında bayağı e, geleneksel bir fırın gibi bir yerdeyiz yani. Ve her şey çok benziyor Türk'te, Türkiye'deki yemeklere. Ekler satıyorlar. Burada da kek var mesela. Bir şekilde bir bal. Jedna bir bira. Ya. Markette kendimize göre bir şey bulamayınca bir restorana geldik yemek yemeye. Ne kadar yerel yemeklerdi bilmiyorum ama uzun zamandır yediğim en iyi yemekler olduğu için hiç <laughs> umurumda değil. Hem servis hem denediğimiz her şey gerçekten mükemmeldi. Teşekkürler Peter Gales, adı <laughs> muhtemelen böyle okunmasa da. Yemek yedikten sonra buradaki son günümüzde biraz gece hayatını görelim <laughs> istedik. O yüzden ilk önce bizden başka kimsenin olmadığı ve bir saat boyunca çok garip bir barmenle <laughs> sohbet ettiğimiz bu bara gittik. Sonra da oturup üç dört biradan sonra biraz sarhoş olup birbirimize Türkçe, İspanyolca şarkılar <laughs> söylediğimiz bu bara gittik.
Kabel, kabel, kabelmi, kalbimi serip bıraksın.
Kalbimi.
Boynuna pilar, pilartalari taksın. Alman pulabger araba alsın.
Letonya'daki maceramız bu kadardı. Sıradaki durağımız Estonya. Tallinn'de görüşmek üzere.